Ne demek hepsini kaptırdım? Bir kazan dondurmayı bitirdim. Bir kuruş kazanamadım mı salak herif?
Salak amirim. Amirim vallahi billahi çok çalışmışlar ya. O kadar manevra yaptım yine de kapıyorlar ya.
Beceremedin demek ki. Altı üstü bir dondurmayı havada çevirip oyun yapacaktım.
Sadece dondurma değil ki amirim. Kahramanmaraş bisküvisi, Kahramanmaraş kolası, Kahramanmaraş tostunu bile kapıyorlar amirim.
Kahramanmaraş tostu bu, o da ne?
Bizim yaptığımız tost amirim. Kahramanmaraş tostuymuş ya bizim yaptığımız tost. Ben dedim hani böyle manevra falan yapayım, böyle oyun yapayım, daha çok satarız falan dedim. Ama onu da kapıyorlar amirim ya.
Zevzek! Kahramanmaraş tostu diye bir tost olur mu? Hiç mi kafan çalışmıyor senin? Gitti, bütün malzeme gitti. Hem de bedavaya şerefsizim. Bunları hepsini senden keseceğim. Gel buraya, gel buraya. Senin kafanı ben bu dondurma kazanına sokmaz mıyım? Gel buraya diyorum, gel buraya. Kaçma, kaçma diyorum sana.
Bu amca bebek. Neymiş? Amca bebek. Saçlarını kesince ne oluyor? Baba.
Mutluluğun resmi işte bu şerefsizim. İyi ki kayınvalidem Pakize Hanım evlendi de gitti. Ailemle baş başa kaldım. Oh, mutluluğun formülü çok açık. Bir ben, bir Sevda Hanım, bir de bebek.
Öğretmenim lütfen ısrar etmeyin, konuşmak istemiyorum. Bunu ona da söyledim. Daha önce neredeydi, şimdi mi konuşası geldi?
Canım biliyorum tamam ona kızgınsın ama o ileride çok üzülürsün Rüya.
Öğretmenim görüşmek istemiyorum. Kusura bakmayın.
O senin annen.
O benim annem falan değil. O benim hiçbir şeyim değil.
Sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki bir dilenci yakalanmasın. İşte son olarak zabıtalarca yakalanan dilenciyi görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ne var yani dilenci yakalanmışsa?
Ne var yani?
Sıkı durun. Yakalanan dilencinin üzerinden 7 milyar nakit para, 4500 euro, 4 işhanı, 2 de hamam tapusu çıktı.
Şu dünyada dilenci olmak varmış şerefsizim. Alo, buyurun.
Amirim ben Mennan. Sizi bir şey sormak için rahatsız ettiydim de.
Ne var, ne oldu Mennan?
Ders zilinin süresini ayarlıyordum da diyordum ki ders saatleri 5 dakika kısaltsak mı?
Niye kısaltıyormuşuz?
Ders saatlerini kısaltırsak teneffüs saatleri uzun olur amirim. Böylece kantinde daha fazla satış yaparız.
Doğru. Tamam. Çaktırmadan birkaç dakika kısalt. Ama fazla kısaltma, belli olmasın.
Tamam amirim, siz hiç merak etmeyin. Hadi bay, öptüm.
Güle güle, ben de öptüm. Niye öpüyorum ki bu herifi? Evde bile rahat vermiyorlar şerefsizim. Tabii ya. Mennan'ın beni araması bir işaretti. Bravo Mennan. Bu iş tamam.
Bu... Ah gitmiş. Herhalde konuştuklarımızı duydu.
Bir daha geri gelmez inşallah. Kusura bakmayın öğretmenim. Görüşürüz.
Anneliğin ne olduğunu anne olunca anlayacaksın ancak Rüya.
Amirim, <laughs> amirim yalvarıyorum size. Bana dilencilik milencilik yaptırtmayın amirim ya. Hep ben sapasağlam adamım amirim ya. Turp gibiyim vallahi ya.
Dilenenlerin hepsi sağlam. Sen de onlar gibi sakat numarası yapacaksın.
<laughs> Amirim, amirim yalvarıyorum size amirim. Amirim ya beni dilenirken kimse görmesin. Vallahi billahi ben gururlu adamım amirim ya. Allah sizden razı olsun amirim. Allah ne muradınız varsa versin amirim.
Salak herif! Bana yalvaracağına millete yalvar da para topla.
Peki amirim ben dilenirken kantine kim bakacak? Onu hiç düşündünüz mü amirim ya?
Düşündüm gayet tabii. Ders saatlerinde dileneceksin, teneffüslerde gelip kantinin başında duracaksın.
Vallahi dilencilik yapmam için her türlü şartı şurtu ayarlamışsınız. Bravo amirim, bravo vallahi ya.
Bak Mennan, senden dilencilik yapmanı istiyorsam bunu çok kutsal bir amaç için istiyorum.
Hesabı diyoruz amirim.
Gayet tabii. Okula gidemeyen fakir çocuklar için. Döner sermaye için. Yani çok hayırlı bir iş için istiyorum Mennan.
Öyle söylesenize amirim ya. O zaman iş değişir. Gururla dilenirim vallahi billahi amirim.
Bravo Mennan. Ben de senden bunu beklerdim. Aferin sana. Hadi yürü, hadi yürü, vakit kaybetmeyelim. Aslanım benim, yürü.
Tişörtüm bisiklet yaka, en sevdiğim tekerleme taka tuka, şu fakire bir sadaka.
Salak. Şu söylediği şarkıya bak. Eurovision şarkısı bile bundan iyidir.
Vicdanınız yok mu sizin? Hiç durmayın hep böyle gezin. Çok rica ediyorum şu fakire 10 YTL sadaka verin. Şu fakire bir sadaka verin, 10 YTL sadaka verin. Şu fakire 10 YTL sadaka verin. 10 YTL sadaka.
Dur hele. Şu zavallı dilenciye bir sadaka vereyim. Gönlümden 20 TL koptu. Zaten geçmiş kaza sadakalarım da vardı. Al evladım.
Allah razı olsun amirim ya. Amir ya, amirim ya, amir. <laughs>
Kes sesini salak. Sen beni tanımıyorsun. Verdiğim 20 YTL'yi kaybedersen senin gözlerini sahiden kör ederim.
Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Allah sizde çok amirimden razı olsun. Şu fakire bir sadaka.
Bravo sevgili hayırseverler. Evet, böyle zavallı dilencilere yardım etmeliyiz. En çok parayı verelim ki o da bizi kazadan beladan en iyi şekilde korusun. Bravo, evet.
Şu fakire bir sadaka. Allah razı olsun. Şu fakire bir sadaka. Şu fakire bir sadaka. 10 YTL sadaka. Yok yok yok. Boş geçmesene kardeşim ya. Şu fakire bir sadaka ya. Allah Allah.
Nasıl amirim? İyi çalışmışım değil mi? Vallahi bu çevrede en tutulan dilenci oldum vallahi ya. <laughs>
Aferin sana Mennan. Seninle gurur duyuyorum. Dilenci deyip küçümsememek lazım. Bir dilenci 10 tinerciye bedeldir.
Ben artık kantine döneyim amirim. Orayı da toparlayayım. Sonra yine dilenmeye çıkarım, tamam mı? <laughs>
Dön evladım. Toparla aslanım. Kim tutar seni be? Küheylan küheylan. <laughs> Sana döner sermaye üstün hizmet madalyası takacağım şerefsizim.
Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi bağ taksın diye yaratmış. Maşallah ya, amir ya, amir. <laughs>
25 yeni kuruş, 1000 yeni Türk lirası, eski 50 bin lira. Bu eskilerle yenileri toplamak amma zormuş ya. Ama ne yapalım, hamama giren terler. Eski 50 lira, yeni 1 TL, yeni 25 kuruş.
Annesi onu yer bitirir, ham ham yapar yer bitirir. Benim kızım büyümüş de ablam olmuş. Yerim ben seni, yerim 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 yerim.
Hem özel hayatım hem iş hayatım gayet şahane. İşler iyi gidiyor maşallah. Mennan darphane gibi para basıyor şerefsizim.
Benim güzel kızım anneler gününde anneciğine ne hediye alacakmış bakalım.
Herhalde bir hediye alır canım. Anneler günü hediyesiz olmaz tabii.
Siz şimdi hediye alırken yorulacaksınız. Bir de düşünürken yorulmayın diye ben sizin yerinize alacağınız hediyeyi buldum.
Neymiş bulduğunuz hediye bakalım?
Tabii ki pırlanta yüzük.
Yapmayın Sevda Hanım. Anneler gününde sizin istediğiniz değil, Pakize Su'nun seçtiği hediye alınır.
O da anneciğine pırlanta yüzük almak istiyor. Öyle değil mi kızım? Bakın istermiş.
İsterseniz şöyle yapalım Sevda Hanımcığım. İkimiz de düşündüğümüz hediyeleri birer kağıda yazalım. Ondan sonra katlayalım kağıtları, Pakize Su'nun önüne koyalım. O hangisini seçerse onu alırız.
Niyet tavşanından niyet çektirir gibi yani. Peki tamam.
<laughs> Güzel. Buyurun şimdi hemen yazmaya başlıyoruz. Buyurun size ben bir kağıt vereyim buradan. Bu da kaleminiz. Ben de buradan yazıyorum hemen. <laughs> Hazır mı?
Hazır.
Benimki de hazır. Hadi bakalım. Hadi bakalım Pakize Su, Pakize Su. Seç bakalım bir tanesini. Seç bakayım bak.
Al bak.
Bak çiçek. <laughs> Hadi bakalım, bakalım, bakalım.
Benimkini seçti. Kesinlikle benimkini seçti.
Bakalım hangisini seçmiş.
<laughs> Benimkini seçmiş.
Terlik.
Bu durumda maalesef anneler günü hediyesi olarak size terlik alacağız. Aslan kızım benim. Babasının bütçesini nasıl da düşünürmüş.
Şu fakire bir sadaka. Şu fakir... Bayan, bayan şu fakire bir sadaka. Allah Allah ya, Allah Allah ya. Şu fakire bir sadaka. Şu fakire bir sadaka. Allah Allah. Şu fakire bir sadaka. Hop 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 birader kardeşim. Ya nasıl insansınız ya? Bir sadaka verin ya, Allah Allah ya.
Manyak mısın nesin sen?
Ya bırak bir bir konuşacağına bir sadaka ver ya, Allah Allah ya.
Yok para mara. Eşkıya mısın nesin?
Allah Allah ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Köpekler kovalar inşallah seni. Başın bitlere. Abi. Pı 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 pı. Allah Allah ya. Şu fakire. Şu fakire bir sadaka. Şu fakire bir sadaka. Kardeşim bir sadaka verir misin ya? Koruyorsun halimizi.
Ben daha dün dilenciye sadaka verdim.
Dün mü verdin? Kaç para verdin ki?
1 milyon.
1 milyon mu? Ya 1 milyon seni bir ay mı koruyacak kardeşim ya? Sen at oradan bakalım 3-5 milyon.
İyi vereyim o zaman.
Bak 10 milyon da verebilirsin ha. Allah seni vallahi 10 gün kazadan beladan korur. Hem aylık abonman kampanyamız var. 30 milyon yerine 20 milyon. Kazançlısın. <laughs> Allah isteklerini gerçekleştirsin. Amin, amin. Pü, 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 pü. Şu fakire bir sadaka, şu fakire bir sadaka, şu fakire bir sadaka, şu fakire bir sadaka.
Gel bakayım sen.
Ama ne oluyor ya?
Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz.
Ne, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz ya? Çalışıyoruz, görmüyoruz mu ya? Durun ya.
Yürü. Bak bir de utanmadan çalışıyoruz diyor, hala konuşuyor.
Durun bir dakika, durun. Hırsızlık yapsam, kapkaç yapsam daha bir çalışıyoruz diyorum ya.
Vay uyanık vay, bir de tehdit ha. Demek dilencilik yapmazsan kapkaç yapacaksın. Yani öyle adam gibi çalışma falan yok. Yürü merkeze.
Hey, durun abime söylerim, vallahi başınız yanar.
Annesi, biz size bir hediye aldık. Hediyenizi verebilir miyiz?
Canım kızım benim. Büyümüş de anneciğine hediye mi alırmış?
Hadi bakalım ver anneciğin hediyesini.
Ay o kadar heyecanlıyım ki. İlk hediyesi bu onun bana.
Aslında siz daha iyilerine layıksınız ama babasının bütçesi malum.
Olur mu canım? Terlik de fena bir hediye sayılmaz.
Bu...
Bu tam bir karat pırlanta yüzük Sevda Hanımcığım.
Ay inanamıyorum. Hem de tam istediğim gibi. Siz mükemmel bir kocasınız.
Siz de mükemmel bir annesiniz Sevda Hanımcığım.
Gel bebeğim. Ah annesini nasıl da pırlanta yüzükler mi olurmuş?
Zabıtanın yaptığı geniş çaplı operasyonda İstanbul sınırları içinde faaliyet gösteren tam 835 dilenci yakalanmıştır.
Ne?
Yapılan aramada yakalanan dilencilerin üzerinden Türkiye'nin eğitim sorununa ciddi biçimde katkı yapacak para çıkmıştır.
Durun bir dakika, durun.
Canım kızım benim. Nasıl da güzel parlıyor. Ben bunu okulda da takacağım. Artı nazar değmesin diye gördüğüm ilk dilenciye sadaka vereceğim.
Maalesef efendim. Hepsini toplamışlar, hepsini.
Bana bir saatliğine kartınız lazım. Merak etmeyin, hemen geri getireceğim.
Kredi kartı bir şey değil de Sevda Hanımcığım. Yani dersi bırakıp gitmeniz doğru mu? Mini mini yavruları bırakıp gitmek bir eğitimci olarak vicdanınızı sızlatmayacak mı?
Merak etmeyin. Yavruları bırakıp gitmeyeceğim. Çünkü dersim boş.
Peki bir saatte nasıl alışveriş yapacaksınız?
Ay anlatamıyorum galiba. Alışveriş yapmayacağım. Sergiye gideceğim. Arkadaşımın sergisine. Artı korkmanıza gerek yok çünkü para harcamayacağım.
Madem para harcamayacaksınız o zaman kredi kartını yanınıza almanıza ne gerek var, öyle değil mi? <laughs> Yani sizden esirgediğimden falan değil. Yani düşer kaybolur maazallah, Allah korusun.
Ay olsun canım, yanımda olsun. Hem üstümde hiç para yok. Ama bu arada bana nakit para da verebilirsiniz.
Yok yok yok. <laughs> Ben en iyisi kartımı vereyim size. <laughs> Buyurun efendim.
Aa, bu arada aklıma bir fikir geldi. Siz de benimle sergiye gelin.
Yok olmaz, okulu bırakamam. Siz bir an önce gidin gelin, dersinize geç kalmayın.
Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Güle güle. İnşallah hiçbir alışveriş merkezine uğramadan direkt sergiye gider gelir. De benim kartın başına bir kaza gelmez. Yakmasa da adamlar. Yine de Allah bereket versin. Kantine hasılatını döner sermayeye katalım. Anelka, Ribery. <laughs> Alın bakalım, bunlar da sizin payınız. Göz hakkı diye bir şey var, öyle değil mi? <laughs> Bu Sevda Hanım nerede kaldı acaba? Teneffüs zili çalacak neredeyse. İnşallah benim kartla alışveriş yapmamıştır. Yok canım. Arkadaşının resim sergisine gitti, alışverişe değil ki.
Hoş geldiniz Sevda Hanımcığım.
Ay, hoş bulduk. Yani çok da ağırmış. Zor taşıdım vallahi.
Hayrola Sevda Hanım, bu nedir?
Tablo.
Tablomun nereden çıktı peki?
Ay dedim ya canım. Arkadaşımın sergisine gidiyorum diye. İşte oradan aldım.
Ha, demek hediye etti. Çok iyi bir arkadaşmış. <laughs>
Ay yok canım, hediye değil. Tabii indirim yaptı. Yani 700 liradan 500 liraya indi.
500 lira mı?
Ne kadar ucuz değil mi?
Yapmayın Sevda Hanım. Saçma sapan şey 500 lira verilir mi?
Hiç de saçma sapan değil. Artı postmodern bir çalışma.
Ya inanamıyorum. İnanamıyorum. Buna 500 lira verdiğinize inanamıyorum. Acaba polisi arasam karımı dolandırdılar diye parayı geri alabilir miyiz?
Saçmalamayı keser misiniz? Sergideki bütün tablolar peynir ekmek gibi kapışıldı. Ben bunu zor aldım zaten. Neyse, benim şimdi sizle uğraşacak hiç vaktim yok. Derse geç kalıyorum.
Bir şeye de benzemiyor ki. Yani bunun nesi 500 milyon ediyor anlamıyorum. Bezi bildiğimiz bez. Boyası da bildiğimiz boya. Gel.
Çaylar filiz, içmeyen keriz. Tabii ki bu söz sizin için geçerli değil amirim. Siz çay içseniz de içmeseniz de keriz olamazsınız amirim. <laughs> Amir ya, amirim ya, Yüce Rabbim amirimi her halükarda keriz olmasın diye yaratmış. Maşallah ya, maşallah ya, amir. <laughs>
Kes sevzekliği, sersem herif. Hadi git işinin başına yallah.
Yallah amirim. Bu ne amirim? Buraya bir şey mi döktünüz?
Bu tablo salak herif.
Tablo mu? Dalga mı geçiyorsunuz amirim? Bu ne ya? Bunu babam bile yapar amirim ya. Bırakın babamı, ben bile yaparım amirim. İnşallah buna para neyin vermediniz değil mi amirim?
Benden iki laf daha edersen tabloyu kafana geçiririm şerefsizim. Hadi işinin başına.
Başına amirim.
Sergideki bütün tablolar peynir ekmek gibi kapışıldı. Ben bunu zor aldım zaten.
Tabii ya. Tabiatıyla. <laughs> Dünyanın resim malzemesini 100 milyona aldım. Bu kadar malzemeyle en az 10 tane resim yapılır şerefsizim. Bu resim işinde çok para var. <laughs> Bunu da yerleştirelim. Paletimizi de koyalım böyle. Güzel. Malzememiz tamam olduğuna göre şimdi iş resmi yapacak ressamı bulmakta. <laughs> Mennan! Mennan! Keçi!
Yettim amirim.
Mennan, sen resim yapmaktan anlıyorsun değil mi? Ne var ben de yaparım demiştin, öyle değil mi?
Öyle amirim dedim vallahi ya. O TRT2'deki kıvırcık saçlı ressam var ya amirim. Devamlı olarak ben onu seyrediyorum ya. Vallahi ressamlık hakkında her bir şeyi biliyorum ben ya. <laughs>
Güzel.
Peki o zaman al bakalım sana resim malzemesi. Derhal resim yapmaya başla.
Hemen amirim, hemen.
Bu resmin aynısını yapacaksın, anlaşıldı mı?
Bunun mu amirim?
Evet, aynısını yapacaksın.
Anlaşıldı amirim, hemen.
Sana güveniyorum aslan kardeşim benim. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olasınız amirim. <laughs> Bu resmin aynısı olacak tabii ki. Bağalım önce şöyle. He. Ressam sanırım burada böyle maviler, sarılar, turuncular falan filan derken tabii ki doğayı yakalamaya çalışmış <laughs> ressamımız burada. <laughs> Hemencecik ben de boyalarımı hazırlayayım böyle doğalist çalışayım biraz. <laughs> Şöyle biraz yeşil kullanmış. Hemen sarı da tabii ki. Güzel güzel hop. <laughs> Bunu kullanmamış. Bundan biraz daha kırmızı böyle biraz daha ne gibi ya Allah Allah. Hop. <laughs>